Joe. A real boy needs a real name.
Joe.
Yani sen taşımak zor oluyor öyle de amına.
Allah Allah.
Yani karşısında bir tane Ornn, Ornn olmasına bakıyor.
Ama Ornn çok güçlü kanka.
Ya orada nasıl ölebilirsin amına koyayım?
Denesene. Oyna gangplank oyna Ornn'a karşı.
Keserim ki.
Bok kesersin. Ama beklemiyordur değil mi orta burçta? Gideyim mi?
Git.
Gidiyorum bak. Ya Allah. Vallahi değilmiş burada. Mal.
Öldürebilir mi? Öldürür. Nereden başlıyor bu ya? Gene leash anlıyor amına. Nereden başlar Poppy?
Yani bilmiyorum da taptan başlamadı. Eğer tek almadıysa.
İşte onu anla. O iki taraf da yardım etmiyor.
Ben bu çocuğu keseceğim bu arada birazdan.
Evet o ölür. Ben önceden Ignite aldım sana.
Çok kötü oynuyor.
Allah kahretsin ya. Wardluymuş yani o.
Ee, buna dive atalım mı?
Hayır. Ya nereden başladığını bilmemek o kadar itici ki oyunda. Oo.
Buna dive atalım ya.
Gelemem oğlum. Jungle'lanmam lazım. Sen atarsın ki ona pasif. Pasif Ignite'a bakıyor amına.
S G.
Yani. Zor oldu mu?
W açtı zannettim kanka. Bilmiyordum iki tane açtığını. Kalkan veriyor ya.
Gene bak gene gene abini bak gene abini dinledin. Ignite sayesinde lane kazandın.
Ya hayır bak. <laughs> İkide W açınca kalkan kazanıyor ya. Ya beni takip edeceksin değil mi sen? Allah Allah. Keseriz diyorsan bekleyeyim. Peksimetim var.
Kesemeyiz iki kişi. Keseriz gerçi de.
Gel ya gel. üç level.
<clears throat> De redim medim yok.
Ghost of Flash yok. No summoner.
Şuraya doğru kovalatsana kendini Q atınca.
Dur dur yer- yerim şimdi. Kesek. Gel.
Ama ö- yavrum öyle kesemeyiz ki biz uçarı ya.
Ha, bok kesemeyiz.
Keseriz de. Keseriz de yani boşu boşuna flash attırdın. Mal mal oynadın ya.
Özür dilerim kardeşim kill verdiğim için sana. Çok özür dilerim. Bir daha gel, gel demeyeceğim.
La oğlum niye daha kolay almak varken senin boost mantığı gibi bak şey. Ölme. O ölme oc.
Sana diyor. Kas. Bana demiyor.
Evet. Sana diyorum. Yılan karı.
Sen harbiden çok kötüsün ya.
Altı olacağım jungle dönünce şu şeyi alınca. Şey oynarız. Sende lead var, şunu alır. Alırız.
Kafana göre bu hiçbir şey yapamaz.
Ignite diff.
Bottan asist verin bana aslanlarım. Hadi. Hah.
Verdiler mi? Bir tane daha gelir mi opsiyonel?
Aferin size. Gelsin. Bu base'e gitti kanki.
Soraka falan da var aslında.
Aha.
Aha.
Tut. Aa.
Çocuğu dodge attı. Oo.
Tamam. Gel devam edelim buna.
Bu oynuyor, buraya bakmak lazım. Bak ona atmadım al. Of oğlum ya, mana nereden geliyor bu çocuğa? Manadan mı veriyor oğlum Soraka?
Da hayır da.
Kesebileceğim mi? Yok. Ya burası çok... Yemin ediyorum mittif oldu ya.
Ya ölmedi mi? Oh, ne? Bu ölmedi mi?
Çok garipti oğlum. Ben de anlamadım.
Ignite pasif attım. Fokuslara bakma. Sen çok kötüsün. Kas. Sen rezaletsin. Kas. Şöyle video arka planına
<laughs> Bana şey yazmışlar ya videonda. Dünyanın en rahat Rengar oyuncusu. <laughs>
<laughs> öyle.
Öyle. Doğru.
Sıfır stres.
Önceden böyle değildim, iyi biliyorsun da. Artık böyleyim.
Ne güzel işte, böyle olması daha iyi abi.
Değil. Rengar oyuncuları böyle olmamalı ama.
Benim base'e gitmem lazım. Bot ultim var.
Allah belanızı versin ama ya. Anca geldim.
Güzel. Güzel güzel güzel.
Oha yine üstüne yedim ama. Bu daha güzel. Ha, bu güzel.
Abi Olaf lane'i freeze diyor ve Hwei tapa geliyor abi. Gelecek yani, yürüyecek ya.
Ben base atıp yürüyeceğim ya. Ona yapacak bir şey yok. Geleceğim.
Gelebilir misin? Tamam. Hop gelecek.
Abi dive. Ulti attı Ezreal buraya. Yedi onu. Yedi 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 yedi. Nice.
Öldü.
Kim antiyle almadım ama pişman olmam herhalde. Öldürürüm bunu şimdi.
Niye yatabilirsin niye aldın ki?
Lazım.
Gereksiz.
Ghost yok. Abi bir de öldürmeyi deneyelim karma yürüyorken. Aa,
Ben direkt buna yürüyor.
tamam. Ezreal'ın ölmesi kötü oldu.
Ama sadece izliyorum ben sence ama.
Güvenmiyorum Cassiopeia.
Nice.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Şunu öldürsene. Ghost yok.
Nereye gidecek ki acaba?
Bilmem. Aha geldi. Eline sağlık.
üç yüz gold verdi lan.
Veriyor veriyor gold veriyor. Kill aldı ya, double attı. Az önceki fight. Allah, ultiyi çok kötü attım. Çocuk flash attı ya. Ölmedilerse çok iyi.
Bizim çocuklar kesti orayı.
Pardon Ray için. Flash at.
Oy, nice. Bot güzel. Derken öldük falan filan. Inter Milan ıtı tıt.
Yok hiçbir sikim olması ve gelmesi.
Senin canını azalt, geliyorum. Çalış lan köle.
Ya aha. Aha, aha.
Çek çek çek.
Niye çıkıyoruz oğlum? Kaç ya kaç kaç.
O zaman gir. Ok.
<laughs> Lan. Kardeşim kendine çok dikkat et. Allah'a emanet ol.
Kaçtım oğlum ben.
Nasıl kaçtın? Gel buraya gel. Gel gel. Lan a**ayım.
Önüne bak.
Ananı. Zınk.
Ter-
Cassiopeia. Zınk. Gelme yanıma. Aha. Ölmedim. Ölmedim. Tot bir şey yap. Tot. Tot bir şey yap. Yusuf bir şey yap. Yusuf.
Ne var? İyi misin?
Ben mid wave alayım bir tane daha. Cassiopeia'yla bu swap'ımız hiç iyi olmadı ya.
Kestik buraya. Va- var mı bir ulti? Multi bir şey.
Var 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 koş.
<laughs>
Ha vallahi tuttu lan. Ver asist ver. Ver asist. Ver asist. Aferin.
Oyunu ben de mi indirsem acaba mı?
Kanka güzel oyun bu arada. Hani şey gibi düşün. C S giriyorsun ya, adam vuruyorsun iki stres atıp atmak için falan. Bunda da tank vuruyorsun.
Bunda da tank patlatın.
Tank patlatıyorsun, stres atıyorsun, çıkıyorsun. Seni gerecek bir şey olmuyor oyunda.
Anladım.
Pay to win bir oyun değil.
Beni gelemez adam. Ben gideyim de buraya.
İnsanlara çok bağlı değilsin oyunda.
Ben de gideyim de bu A B'yi keseyim.
Huawei.
Ya
Are you male, male or female?
We come and go right now. Please write my name in your heart. I'm a daydream, sunshine. Your eyes just mesmerize. I don't know where to go. My soul will walk along the coastline.